Merhaba sevgili Burç Küresi takipçileri. Evet arkadaşlar, bu hafta tarot yorumlarımız devam ediyor. Sıradaki burcumuz Boğa. Bakalım Boğa burcuna hangi kartlar gelecek bu hafta için? Karşımıza neler çıkacak? Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarımızın kartlarını çekelim. Bu arada hala iki tane geldi. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Evet sevgili Boğa burcu. Kupa şövalyemiz gelmiş karşınıza. Duygusal anlamda çekimserlikleriniz ortadan kalkacak. Yani daha önceki haftalarda yaşamış olduğunuz problemler veya daha önceki yaşamış olduğunuz sıkıntılı zamanları atlatıyorsunuz. Yani bu çekimserliğiniz, bu geride durmanız veya problemli şeyleri kafanıza takmanız, duygusal anlamda sıkıntılarınızı artık bitireceksiniz. Bakın kule gelmiş arkasından. Yani sizin için ani değişimler, ani bazı olaylar karşısında, yani bu yaşadığınız bazı problemler karşısında artık bir karar vererek yeni bir değişime, yeni bir başlangıca geçiyorsunuz. Yani kafanızdaki bazı şeyler artık netleşiyor. Kararsızlıklarınız son buluyor. Keskin ve keskin tavırlarınız olabilir. Yani hiç tahmin edemediğiniz cesur davranışlar yapabilirsiniz. Keskin tavırlarınız oluşabilir. Odaklanmanızla ilgili, sizi yoran kişilerle ilgili bu kişileri siz kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Yani hayatınızda size böyle sıkıntı veren kişileri artık yaşamınızdan uzaklaştırma fikrine kapılabilirsiniz. Bakın arkasından kupa ikilisi gelmiş. Yani sizin bu birlikteliğinizle, ikili ilişkilerinizle ilgili, eşinizle, partnerinizle yaşamış olduğunuz sorunlarda da hani bu değişimden sonra artık daha bir berraklaşma, daha bir yani düzenleme demeyeyim de daha bir olağan olması gereken duruma dönebilir. Yani bu inişli çıkışlı sıkıntılarınızın durağanlaşması, sakinleşmesi ve olması gerektiği gibi olan duruma gelmesi olabilir. Yani kendinizle barıştığınız, çevrenizle barıştığınız bir zamana geleceksiniz. Artık hani o içinizdeki fırtınalar dinecek, düşünceleriniz berraklaşacak, yenilikler isteyeceksiniz. Hayatınızda yeni mutlu anlar isteyeceksiniz, huzur isteyeceksiniz. Burada hani bir birlikteliği olmayan Boğa burcu içinde yeni aşklar söz konusu, yeni tanışmalar söz konusu veya bir birlikteliği olan Boğa burcu ile ilgili Bir adım daha ileri atma, belki ne bileyim ailelerin tanışması veya işte bir nişan, bir tören, bir evlilik durumu söz konusu olabilir. Bu onunla da ilgili bir kart olabilir. Veya ikinci bir hani boşanmışsınızdır, ikinci bir birlikteliğiniz vardır. Onunla ilgili artık ciddi bir adım atma düşüncesi olabilir. Yeni aşklara her şekilde sıcak bakılan bir ortam veya bu durumun oluşabileceği bir zemin var şu an için. Birlikteliğiniz, bir partneriniz veya evliliğinizle ilgili dediğim gibi durumlarını da düzelteceğinizi gösteren kartımız. Kılıç Kraliçesi sizin destek alacağınızı, bu uğraştığınız konularınızla ilgili, yani bu şey de olabilir, işinizle de ilgili bir durum söz konusu olabilir. Burada size yardım edecek, yardım edilecek, size destek verilecek kişiler var. Hem iş hem sosyal hayatınızda da olumlu anlamda karşınıza güzel fırsatların çıkacağı veya olumlu gelişmelerin olacağını gösteren bir kartımız. Değnek şövalyesi var zaten hemen arkasından. Size bununla ilgili de çok güzel haberlerin geleceğini, beklediğiniz haberlerle ilgili bazı gelişmelerin olacağını gösteren bir kartımız var. Aynı zamanda sizin ailenizle ilgili, yani Kılıç Kraliçesi dediğim gibi hani ailenizle ilgili yaşamış olduğunuz bazı problemler var büyük ihtimalle veya çevrenizle, arkadaşlarınızla da yaşayabilirsiniz bunu. Hani bunlarla ilgili bazı çözülmeler, bakın arkadan yıldız kartı var ve kader çarkı var. Yani bununla ilgili aranızdaki problemleri çözüme ulaştırma anlamında bir durum gerçekleşebilir. Yani bununla ilgili adımlar atılabilir. Ailenizle ilgili olan, çevrenizle, arkadaşlarınızla ilgili olan problemlerde çözüm arayışına girilebilir. Onlarla bir iletişime geçilebilir. Onlarla bu durumu düzeltme aşamasına gelebilirsiniz. Yani bununla ilgili adımların da hızlı olacağını, hızlı bir şekilde çıkacağını söylüyor. İşinizle ilgili aynı keza elinizdeki fırsatların daha iyi geleceğini, yani daha karşınıza fazla fırsat çıkacağını veya işte para anlamında da karşınıza güzel, yani eliniz güçlenecek diyebilirim. Yıldız kartımız var hemen arkasından da. Aynı şekilde güzel hem fiziksel, yani hem ruhen hem fiziken hani iyi bir zamana geçeceksiniz. İyi bir zamana atlanılacak. Bu hem sizin hani ışıldıyor ışıldıyor denir ya, hani gördüğünüz, aa ışıldıyorsun, çok güzelsin, çok iyisin, çok iyi görünüyorsun denir ya, hani o duruma geçeceksiniz artık. Hani bu sizi hem fiziksel hem ruhen, ruhsal olarak da iyi bir aşamaya geçen, parlayacağınız diyeyim, hani yıldızın parlaması denir ya, yıldızın parlaması gibi hem ruhen hem fiziken sizin parlayacağınız bir hafta olabilir.
Karşınıza dediğim gibi güzel fırsatların da çıkacağı durumlar söz konusu olabilir. Bunları iyi değerlendireceksiniz. İyi gelişmelerin olacağı, mutlu haberlerin geleceği bir hafta. Harcamalarınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hani eliniz rahatlayacak, belki birazcık daha dediğim gibi maddi anlamda eliniz güçlenebilir ama bunu da hani iyi değerlendirmeniz gerekebilir. İş durumunuzda yeni anlaşmalar, yeni ortaklıklar, yeni fırsatlar, yeni iş durumu gerçekleşebilir. Belki bir üst şeye geçebilirsiniz. Yani kader çarkı güzel, yıldız karşınıza güzel bir fırsat veya bir terfi, işinizle ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Karşınıza güzel fırsatlar da yine çıkabilir. Hayatınızdaki bu kronikleşen sorunlarla ilgili çözümlere ulaşıyorsunuz hani bu hafta içinde. Dediğim gibi ruhen ve fiziken sizin için çok güzel olacak bir hafta. Huzura ereceksiniz diyeyim. Evet sevgili Boğa Burcu'nun da kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.